Manuel tel germe makinesi. Makinenin bir ucunu sabit bir şeye ip yardımıyla ya da zincir yardımıyla destekliyoruz. Yani şu tarafı sabit bir yere bağlıyoruz. Bu tarafı ise tel, gerdirilecek olan tele şu kancayı takıyoruz. Şu kol yardımıyla gerdiriyoruz. Buradaki makara, yani şuradaki makara, bunu ileri geri hareket ettirdikçe makara sarıyor, dolanıyor, doluyor bunu ve bu tel gerilmiş oluyor. Şu an biz burada maliyeti düşük bir çit sistemi yapmaya çalışıyoruz. Bu demirler 2.20 galvaniz tel, kilosu 5 TL, 500 metre aldık. 75 kilo geldi. 500 metresi. Bunun üzerine de, bu telin üzerine de file yapacağız. Düşük maliyetli, düşük bütçeli bir çit sistemi oluşturuyoruz.